Merhaba arkadaşlar, yeni bir silme işlemi. Burada beş boyutlu bir dövmemiz var. Şuradan bakınca altı boyut oluyor. Buradan bakınca yedi boyut oluyor. Sildirmek istediğiniz dövmenin resmini atmanız yeterli bana. Bakıp kaba taslak bilgi verebilirim size orada. Silmede iz olayını soruyorsunuz ya. Mesela yakından al burayı. Mesela bunu yaparken dövmeci deriyi çok parçalamış. Böyle yaptığımızda bakın iğne izleri var. Onlar sonradan leke tedavisi görüyor. yüzde kırka kadar gidiyor. Ama rahatsız edici bir şekilde kalmıyor. Bu dövmeyi tamamen silmeyeceğiz biz. Bir iki seans atıp rengini açacağız. Ondan sonra üstüne başka dövme yapılacak. Her videonun altına telefon numarası koyuyorum. Yani oraya bakarsanız açıklama kısmında numara oluyor. Kimisi göremiyor. İletişim için bilginiz olsun. Buradan biraz daha açacağım. Bak mesela burayı daha yakından al. İğne izlerini şurada zoomlarsan görünecek. Bakın şimdi boya silindi. Şurada iğne izleri görünüyor nokta nokta. Sonradan altta çıkacak iğne izleri onlar. Ama her dövmede o iğne izleri olmuyor. Mesela bu dövmenin gölge kısmı derinde olmadığı için bakın atayım buraya, bir kere de silinip gidecek. Ama şu kontür çizgisi derinde olduğu için seans yiyecek. İsteyen istediği yerde silme işlemi yaptırabilir. Herkes bize gelecek diye bir şey de yok. Sadece gidecek olduğunuz yeri iyi araştırın. Yani silme işinde de bu dövmeyi yapan kişi gibi insanlarla karşılaşabilirsiniz. Mağdur olabilirsiniz. Ona çok dikkat edin. Bakın deride hiçbir şekilde kanama yok. Makinenin burada boş tende hiçbir etkisi yok. Sadece boyaya duyarlı. Biz silime devam edeceğiz. Görüşmek üzere.